Hocam daha geliyorum da ben de sizinle bir resim çekebilir miyim?
Topluluk başkanları
Arkadaşlara bakıyorum, askeri personel.
Topluluk başkanlarını öne bekliyoruz.
Bildiğiniz üzere ülkemiz bu hafta içerisinde çok ciddi kayıplar yaşadı. Çok acı olaylar yaşadı. Bu acı olaylar bütün ülkenin fertleri gibi hepimizi derinden yaraladı. Buna binaen de en azından bir tepki oluşturmak için, şehitlerimizi unutmadığımız için, unutturmayacağımız için ve teröre hiçbir şekilde geçit vermeyeceğimizi bir şekilde belli etmek istedik. Bu da tabii ki yasal süreçlerde yürüyüşle olabiliyor. Kesinlikle bir eylem değildir. Herhangi bir siyasi çalışma değildir. Tamamen bir topluluğa özgü de değildir. Bugün burada taraftar topluluklarımız, diğer öğrenci topluluklarımız hep beraber üniversitemizde bir yürüyüş yapacağız. Akabinde de bir ortak basın açıklaması yapıp duruma tepkimizi göstereceğiz.
Vatan bölünmez. Şehitler ölmez.
Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene.
Mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene.